Şikayetimiz ne? İsim neydi bu arada?
Ramazan hocam. Ramazan işte.
Şikayetimiz ne?
Hocam topukta biraz ağrı var da topuk bir iki haftadır falan var.
Ne zamandan ağrı var? Nasıl oldu?
Yani e, yok hayır, ara, araca binerken arada yandan böyle vurdum.
Düşme, çarpma, bir burktun mu? Şişme oldu mu?
Yok hayır, sadece biraz ağrı. Arada ağrı oluyor.
Daha önce de var mıydı böyle problem?
Yok hayır.
İyi, tamam.
Sadece araçtan inerken hani yandan böyle çamur şey olsun diye aracın yanına vurduk, ondan sonra öyle.
Tamam, röntgen istedim. Yan koridorda radyoloji var.
Röntgen.
Orada röntgeni çekin, hemen gelin bakalım.
Teşekkür ederim.
Hocam e, dizimden rahatsızım.
Ne zamandandır?
Yaklaşık bir aydır e, yatarken özellikle hocam bayağı bir kasıyor.
Hı hı, akşamlar. Yanma da oluyor mu?
Yanma da oluyor hocam.
Merdiven inip çıkarken bayağı var.
İnerken bayağı bir zorlanıyorum hatta.
Bakayım. Tamam. Bırakma, bırakma. Bir şey.
Şu aralar gelmiyor hocam.
Şöyle ağrım var mı?
Şu diz kapağı hocam.
Var, oluyor mu?
Aynen.
Şöyle.
Şöyle şu an yok.
Menisküslerinde o zaman sıkıntı yok. Şimdi hareket yapacağız. Belki biraz ağrıyacak. Boş bırak, boş bırak. Evet bak sen.
Kaldıramıyorum.
Oluyor değil mi? Ağrı var.
Aynen hocam, ağrı bayağı.
Şuna da bir bakalım. Boş bırak, boş bırak, boş bırak, boş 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 boş. Kasma kendini, rahat.
Rahat, rahat bırakın.
Boş bırak. Boş bırak. Tamam, şunu da kaldır. Kıkırdağını güçlendirmemiz lazım. Bükmeyeceksin çok dizini, çömelmeyeceksin.
Oldu hocam.
Yer sofrası, yer tuvaleti, bunlar biraz tehlikeli. Merdiven inip çıkma. Bir de diz kapağında yumuşama var.
Merdiven özellikle hocam, merdiven çıkarken bayağı
Yanma yapar. Gece özellikle çok yanar, kasar.
yan uyurken.
İlaç başlarız, takip ettirme. Ee, bu süreçte biraz tedavi sürecek, ilaç tedavisi. Bir de dediğim şeylere dikkat edersen ee, toparlayabilirsin.
Hocam neyden kaynaklanıyor? Yani
Kıkırdak yumuşamasında ee, kondromalasi dediğimiz bir hastalık. Diz kapağının kıkırdakla e, uyluk kemiğini sürttüğü yer, özellikle diz bükerken temas ettiği için.
hocam arada bir de e, diz kapağım şişiyor.
D vitamini yazdım sana. D vitamini bir yükleme dozu var. Haftada ilk sekiz hafta bir yükleyeceğiz. Ee, istediğimiz seviyeye gelsin. Sonra idame dozuyla devam edeceğiz. Ben Doktor Behzat Saleki, aslen İran doğumluyum. Urmiyeli. Ee, şimdi e, olduğumuz konum tabii Yüksekova malum. Benim kendi doğduğum şehre baya yakın. Yani e, neredeyse e, evden eve bir saat sürüyor. E, ben e, iki bin dokuzda İran'dan e, tıp fakültesini bitirdim Tebriz Üniversitesi'nden. Sonra e, uzmanlık için e, Türkiye seçtim. E, Hem kültürel olarak hem de yakın olduğu için, e, ülkeme yakın olduğu için e, sınavlardan sonra İzmir dokuz Eylül'de e, ortopedi travmatoloji uzmanlık üzere İzmir'e geldim iki bin on iki yılında. E, iki bin on ikiden iki bin on sekize kadar İzmir'deydim. E, uzmanlığımı dokuz Eylül e, Üniversitesi'nden aldım. Sonra e, yaklaşık dört buçuk sene yabancı kontenjanıyla, e, yabancı kadrosuyla daha doğrusu İstanbul'da özel hastanede, iki özel hastanede çalıştım. E, ondan sonra sürede olduktan sonra e, vatandaş olduğum için, çifte vatandaş olduğum için zorunlu hizmet çıktı tabii. E, seçeneklerde Yüksekova vardı. İlk başta çok e, gelmek istemiyordum ama sonra e, kura gecesi aslında Yüksekova e, keşke çıksa da gelsem e, şey oldu ve şansımdan Yüksekova e, kura da çıktı ve yaklaşık bir senedir de Yüksekova'dayım. E, kültürel olarak tabii e, sonuçta bildiğim bir kültür, e, yakın bize. Buradakilerin birçoğunun işte gelince hastalar, e, İranlı mısınız falan, e, Farsça bazen konuşuyorum telefonda duyuyorlar. E, akrabalar herkesin burada yüzde belki yüzde yetmiş e, kişinin yakın hem ticari hem ailesel olarak bir ilişkisi var. Gidip geliyorlar ve bu beni sevindiriyor sonuçta. E, neredeyse aynı topraktan olduğumuz için, aynı kültürden olduğumuz için. Güzel bir şey. Hastalar da mutlu bazen. Ee, seviyorlar. Yani geri dönüş kötü değil. Mutluyum. Ee, memnunum buraya geldiğim için. Ee, hastalar da iyi bu süreçte e, çok şikayet al, yani neredeyse hiç şikayet almadık. Ee, alçak gönüllü mü diyelim artık e, hastaların ya da memnun kaldıkları için. Sonuçta biz bir senede aldığımız geri dönüş e, kötü değildi. Hatta iyiydi ve çok bazen iyi geri dönüşler aldık. İşte aradılar, işte İran doktor sen misin falan. Ee, sağ olsun diğer e, ekip arkadaşlarım da gayet e, başarılı ve şey e, etik bir çerçevede çalışıyoruz. E, bakalım bundan sonra e, süreç ne getirecek önümüze. Aile tabii ki İstanbul'da. E, dönmek mi kalmak mı biraz çelişki var ama e, bundan sonra artık karar vereceğiz nerede devam edeceğimi. Eski hastaneler tabii e, soruyor ne zaman geleceksin, ne zaman bitecek zorunlu hizmet. Onlar da bir haber bekliyor. E, kısmet bundan sonra e, kaderimiz ne olacak bakacağız. Buradaki hastalar da e, gerçi bir eleştiri de yapayım. Bir randevu <laughs> olayından çok sıkıntı yaşıyoruz. Hastalar genelde randevusuz geliyor, bakılmak istiyor. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bazen yüz kırk yüz elli hasta bakıyoruz yani. Potansiyelimizin dışında yani hakikaten. Ee, memnun kalıyor muyuz?
Kalmaya çalışıyoruz ama keşke daha az yoğunluklu olsun da daha fazla ilgilenebilelim hastalarla ama genel olarak hastaları mutlu etmeye çalışıyoruz. Yani kimseyi mağdur etmemeye. Elimizden gelen hastayı acil olsa, polikliniği olsa bakıp özellikle özellikle hastalara, yaşlısıdır, çocuğudur, git gel olmasın. Kış mevsiminde özellikle bunu çok yaşadık. Umarım hastalar da bizden dedikleri gibi memnun olurlar. Elimizden geleni yapıyoruz hastaları mutlu etmeye. En azından sonuçta bize gelen hastanın yüzde doksanının ağrısı var. Ee, ve bu ağrı tabii ki herkesi huzursuz ediyor. Uykusudur, güncel hayatıdır, yaşamıdır, işidir, e, sosyal aktivitesidir. En azından bu ağrıyı azaltıp doğru bir tedavi aldıktan sonra mükerrer gelmemesi ve mutlu olması bizim için çok güzel bir şey. Ve daha iyi bir tedavi ve sonuç süreciyle e, hastalarımızın önüne çıkacağız. Ha ben ha benim e, meslektaşlarım bundan sonra gelirse de sonuçta herkesin amacı ve hedefi belli. Buradan gelen hastayı mutlu bir şekilde eve göndermek. En son kanamasını belirledim. Dur ben eldiveni açayım. Devir devir devir. Biraz yanacak ilk başta, ilaç normal. Sonra uyuşacak zaten.
Tamam.
Şimdi değiştirelim. Acımadı değil mi?
Evet hocam.
Şimdi biraz yakacak. Bunu yirmi dört saat tutarsın, yarın açarsın.
Tamam hocam. Allah razı olsun. Sağ olun.
Yarın şey, benim ameliyat günü.
Tamam hocam.
E, acil bir şey olsa acile gönderirsin.
Tamam hocam.
Onun dışında da konuşuruz.
Tamam peki hocam.
Bugün de başka bir şey yok.
Evet hocam, elinize sağlık.
Senin eline sağlık. Var mı isteğin?
Teşekkür ederim hocam.
Görüşürüz yarın.
Görüşürüz. İyi akşamlar.